Sosisçi. Buyurun efendim. Brookhaven'ın en iyi sosisçisi burada. Ne yapayım abime?
Evet, en iyi sosisçi burası hayatım. Sen de yer misin? Ben yiyeceğim şimdi bir tane. Sana da yapacağım. Abi bize iki tane sosis de verir misin?
Hemen yapıyorum güzel abime. Ketçap mayonez olsun mu canım abi?
Olsun olsun. Bol sık.
Afiyet olsun abi. Ayakta kalmayın. Köşe başında bizim restoran var. Orada oturup içecekler benden olsun canım abime.
Eyvallah. Sağ olasın. Hayırlı işler.
Evet abim. En iyi sosisler burada. Arda Usta'nın sosisleri. Önce sosisleri ye, sonra parmaklarını ye.
Hadi hayatım. İneride oturalım. Gerçekten de tadı efsane değil mi hayatım?
Evet, gerçekten de çok lezzetli aşkım.
Yemeğimizi yedikten sonra sinemaya gidelim aşkım. Yarın Ela da gelecek. Bugün baş başa bir gün geçirmiş oluruz. Güzel olmaz mı?
Ay evet. Hani o yeni bir tane film çıkmıştı ya. Ona gidelim mi? Neydi o filmin adı? Zombilerin Son İntikamı. Çok güzel. Gidelim aşkım hadi.
Tamam aşkım, hesap ödeyeyim kalkalım.
Aa, çantam.
Dur. Hiç merak etme aşkım. Fazla uzağa gitmemiştir. Hemen polisi arıyorum. Bekle, panik olma, tamam.
yüz elli beş polis imdat, buyurun.
Alo memur bey, bir hırsızlık vakası. Köşedeki restoranda yemek yiyorduk. Eşimin çantasını aldılar. Lütfen çabuk yetişin.
Hiç merak etmeyin efendim. Olur böyle vakalar, Türk polisi yakalar. Adres verin bana, hemen ekip göndereyim.
Tamam tamam. Bulurun oradaki dört yol ağzındaki restorantın oradayız. Çabuk yetişin hadi.
Hemen efendim bir ekip yönlendiriyorum oraya.
Tamam aşkım, ağlama, kendini harap etme. Bak polis de yola çıktı, şimdi geliyor, yakalayacak, hiç merak etme.
İşte yakaladım seni. Türk polisinden kaçabileceğini mi zannettin? Dur orada. Arkanı dön, sakın bir hareket yapma.
Geç lan şuraya, hasta etme beni.
Abi yapma, kurban olayım ne olur. Yeni çıktım cezaevinden, açım. Vallahi başka bir amacım yoktu. Amacım karnımı doyurmaktı.
Kes lan. Hırsızlığın amacı mı olur? Derdini hakime anlatırsın kardeşim, sus. Merkez on yedi şahıs yakalandı. Ekip otosu yönlendirin abi. Bin arabaya hadi, derdini merkezde anlatırsın. İn arabadan aşağıya. Gel bakalım, yeni evin burası. Geç şurayı, şurada bekle.
Demek geldin. Misafirhanemize hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Devrem ne haber ya? Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ne yapıyorsun?
Kanka görüyorsun, koşturuyoruz.
İyi hadi bekletmeyeyim sizi. Soğuk odasını sen götür, ben işlemlerini yapıp geliyorum.
Hadi yürü.
Evet, anlat bakalım. Neden masum insanların eşyalarını çalıyorsun? Anlat ulan.
Abi vallahi açlıktan yaptım. İnan bir kuruş param yoktu. Çok acıkmıştım. Mecbur kaldım abi.
Oğlum kaç yaşında adamsın? Gidip çalışsana. Niye hırsızlık yapıyorsun? Şimdi bak belki hayatın boyunca içeride yatacaksın.
Abi vallahi iki gözüm aksın. Bir daha hırsızlık yapmayacağım. Ne olur bırakın beni ya.
Geçti aslanım, artık derdini hakime anlatacaksın.
Çocuklar bunu da alın. Nöbetçi mahkeme kurulana kadar burada misafirimiz olacak. Zanlının başkalarının eşyalarını izinsiz gasp etmesi nedeniyle kararımı açıklıyorum. Zanlının otuz iki yıl hapis yatmasına karar verildi. Kararımı yazabilirsem kızım. Zanlının otuz iki yıl hapis yatmasına karar verildi.
Hakim Bey yalvarırım bir daha yapmayacağım. Ne olursunuz acıyın bana. Yalvarıyorum acıyın bana.
Hadi yürü kardeşim, onu yaparken düşünseydin.
Hanımefendi buyurun çantanız.
Ay çok teşekkür ederim. İçinde bir eksiğim falan yok değil mi? Kimliklerim, kredi kartlarımın hepsi duruyor değil mi? Baktınız mı? Kontrol ettiniz mi?
Merak etmeyin hanımefendi. O bir şeyinizi kullanamadan zaten biz onu yakaladık.
Çok teşekkür ederim memur bey. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Hayatım bugün ne kadar yorucu bir gündü. Full aksiyon yaşadık seninle ya. Sinemaya gideceğiz dedik, karakollarda geçirdik bütün gecemizi. Neyse ben çok yoruldum. Biraz televizyon izleyip sonra yatacağım.
Olsun aşkım. Şöyle düşün. Sayemizde bir hırsız yakalandı yani. Olsun yine gideriz. Ben de şu işimi toparlayıp sonra ben de yatacağım.
Evet efendim, hafta sonu karla karışık yağmur görülecek Brookhaven'da şimdilik bülteni kapatıyoruz.
Kapı çalıyor aşkım, açar mısın? Aşkım. Ay uyudu herhalde. Timo.
Evinizin kargocusu Aros Kargo efendim.
Aa paketim geldi. Kızıma sipariş etmiştim. Yaşasın tam zamanında. Ya bu konuşan bebeği çok istiyordum. Hemen açayım yatağına koyayım. Yarın geldiğimde kızıma sürpriz olsun. Ay çok heyecanlıyım ya. Ela bu hediyeyi gördükten sonra havalara uçacak ya. Ay benim aşkım kızım ya. Çok özledim. Ay merak ettim. Paketi açmak istiyorum şu an. Açacağım. Açacağım. Ona dayanamayacağım, açacağım. Yatağın başucunu koyarım. Hem daha çok sevinir. Ay bu biraz çirkin gibi ya. Hiç internetten sipariş ettiğime de benzemiyor ama. Ne bileyim kalsın bari. Hoşuna gitmezse iade ederim.
Şimdi sen bunu dur bebekçik. Güzelce dinlen, yarın kızınla birlikte güzel bir gün geçirirsin. Hadi iyi geceler. Ay bu ne ya? Elektrikler gitti. Bu ses ne? Allah! Ay korkudan altıma edeceğim şimdi, evde kimse yok. Var yorganın altına girip saklanıp uyuyayım. Dün gece sen yokken ne oldu biliyor musun aşkım? Elektrikler gitti, bir anda bir kapı gıcırdadı. Çok korktum ya. Kendimi yatağa zor attım.
Ha ha ha. Korkma aşkım, şehrin en güvenli yerinde yaşıyorsun sen, merak etme, bir şey olmaz. Hırsız falan gelmez, bak her yerde kamera falan var. Merak etme. Belki o anda bir şeye irkilmiş olabilirsin.
Yok aşkım, vallahi evde birisi varmış gibi kapı gıcırdadı ya. Doğru söylüyorum, inan bana bak. Gerçekten çok korktum.
Tamam, dün geceyi unutalım olur mu? Bak Ela da geliyor, seni böyle görmesin.
Ay doğru söylüyorsun aşkım ya. Ay bir arasan mı acaba, nerede kaldılar?
Dur arıyorum hemen. Alo kızım, nerede kaldınız? Çıktınız mı yola?
Ay babacığım özür dilerim. Aramayı unuttuk, eve çok yakınlaştık.
Tamam kızım, seni sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdi biz aşağı iniyoruz annenle.
Gelmiş mi gelmiş mi?
Gelmek üzereler, hadi biz aşağı inelim.
Anne!
Aşkım, güzel kızım, bebeğim, hoş geldin.
Oh ne güzel kavuştunuz bak anne kız. Hadi eve gidelim.
Sana anlatacağım o kadar çok şey var ki anne. Harika bir tatil oldu benim için. Babaannemle o kadar çok gezdik ki.
Hepsini anlat kızım. Ama sana bir de sürprizim var biliyor musun? Ama sonra söyleyeceğim.
Çok merak ettim anneciğim, söyler misin lütfen?
Olmaz. Önce neler yaptığımı anlat bakalım bana tek tek.
Şehir parklarını gezdik babaannemle, müzeleri gezdik, Luna Park'a gittik. Her gün ama her gün dondurma yedim ben, biliyor musun? Anne lütfen sürprizini söyle lütfen.
Öyle söylemek de olmaz. Gel kendi gözlerine gör bakalım ne oldu.
Yaşasın arey arey.
Bak bakalım hediyeni beğenecek misin?
Yok be anneciğim, seni çok seviyorum. İstediğim bebeği almışsın.
<laughs> Sen şimdi bebeğinle oyna kızım. Ben birazdan geleceğim. Seni banyo yaptırmak için çağıracağım, tamam mı bebeğim?
Tamam anneciğim.
Birazcık biliyorsun yarın okul var kızım. Biraz oyna bebeğinle, sonra yemeğini yiyip banyonu yapıp yatıp uyuyacağız. Tamam mı kızım?
Tamam dedim ya anneciğim, tamam tamam. Merhaba bebeğim. Benim adım Ela.
Ela hadi kızım, seni bekliyorum.
Sen burada kal olur mu bebeğim? Ben şimdi hemen döneceğim. Bebeğim, bak sana oyuncaklarımı göstermek için geldim. Neredesin? Neredesin bebeğim? Tamam bebeğim yok. Bebeğim. Anne, bebeğim yok.
Ay İra, bir şey mi oldu kızım, ne oldu?
Anne, bebeğim burada yatağın yanındaydı ama şimdi yok, bebeğim kaybolmuş.
Allah Allah. Nereye gider bu bebek? Yatağın kenarına düşmüş olabilir mi? Ay yok, gerçekten yok. Neyse kızım, gel seni banyo yaptırıp yatırayım hadi.
Ay çok kötü bir rüya gördüm. Çok korktum. Aa, bebeğim buradaymış. Ama, ama sen yatarken benim yanımda değildin. Anne! Anne kalk. Tuhaf bir şeyler oluyor. Kalk uyan. Anne kalk uyan. Bebeğim geri dönmüş.
Ne? Efendim kızım, anlamadım. Ne oldu? Bebeğim mi döndü geri? Gel bakalım. Kızım bebeğin yüzde yüz seninle birlikte, neden korktun? İçeri alt edecekse yanımda götüreyim o zaman.
Evet bebekçik. Kızım senden biraz korkmuşsam bu gece benimle birlikte uyuyacaksın.
I'm Chucky, the killer doll, and I dig it! You know what they say, you just can't keep a good guy down.
Bir oğlumun sesi geliyor sanki. Allah Allah. Eyvah. Ne oldu kızım, niye ağlıyor? Annen nerede?
Anne uyan. Anne lütfen bizi bırakma, lütfen uyan.
Yardım edin. Yardım edin. Karım ölüyor. Yardım edin doktor, hemşire.
Geldim, geldim. Hastayı verin siz bana.
Of, sonunda ya. Sonunda. Doktor bey, ne olur iyi bir şeyler söyleyin. Karım iyi mi?
Şimdi şöyle ki beyefendi, e, karınız bayağı sinirleri zedelenmiş. E, bu nedenle üzgünüm ki e, yürüyemeyebilir.
Allah'ım bu nasıl acı böyle? Ben kızıma ne diyeceğim şimdi?
Maalesef hayatının geri kalanını tekerlekli sandalyede sürdürmek zorunda.
Aşkım, sana bunun kimin yaptığını biliyorum. O yüzden yarın bu işin icabına bakacağım. Yarın ilk işimiz o bebekten sonsuza kadar kurtulmak olacak. Sana söz veriyorum.
Ama az önce bebeği gördüm buralarda.
Şimdi senin canını okudum aşağılık bebek. Şimdi seni layık olduğun yere götüreceğim, sen hiç merak etme. Cehennemin dibini boylayacaksın.
Hiç boşuna uğraşma. Artık kimsenin canını acıtamayacaksın. Artık sadece ben değil, bütün dünya senden ebediyen kurtulacak. Seni cehennemin dibine göndereceğim şimdi. Üzgünüm ama bunu yapmak zorundaydım. Artık sonsuza kadar kurtulduk. Hadi artık evimize gidelim aşkım. Sana her şeyi unutturacağım, merak etme. Yine evimizde çok mutlu olacağız.
Korkularım da geçiyor yavaş yavaş.
Merak etme aşkım, hepsini unutacaksın. Söz veriyorum sana, hepsini unutturacağım. İşte geldik. Geri evimiz burası. Burada çok çok mutlu olacağız. Of, sonunda bitirdik kolilere. Amma da ağırdı ya, belim tutuldu. İyi aşkım, fikrini söylemedin. Nasıl evimiz, beğendin mi?
Hı hı. Bayıldım aşkım, çok güzel.